Hepinize arkadaşlar ne video çekiyoruz. Arkadaşlar ben unuttum. Şimdi ben bir tane Dubai çikolatası açtım arkadaşlar. Bu bolçi Dubai çikolatası, hatırlamıyorum bunu alıp almadığımı o yüzden. Bir de şu keşfettiğimiz salmayan Siri ya. Siri Bubble Tea. Bunu tattım ben ama yine de sizin için tadacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Girmiyor ama giriyor da ha. Bu şekilde girip çıkabiliyor arkadaşlar. Ya çık sen. Çık ha. Önce tatlı, ondan sonra acılaşıyor boğazınızda. O yüzden buna 9. Buna da bakalım. <laughs> Tekrardan bakıyoruz. Aa doğru. Bir dakika. Şunu bakalım. Gerçekten o ses çıkacak mı? Ben biliyorum. Ama tabii de siz de bakın. <laughs> Hemen kırıldı. Çok zarif. Buna da 10'da 10. O zaman <laughs> kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Aşklarım. Ve hashtag reklam. <laughs>